Binlerce yıl önce Çin'in savaşlarla parçalanmış eyaletlerinde bir adam, gücün sadece kılıçta değil, zekada olduğunu öğretiyordu. Sun Tzu, savaş sanatının yazarı, stratejiyi bir sanat haline getiren deha. Bugün onun prensipleri yalnızca savaş alanında değil, iş dünyasında, günlük hayatta ve hayatta kalma stratejilerinde bile yol gösteriyor. Peki Sun Tzu'nun sırları nelerdir? Ve neden binlerce yıl sonra hala okunuyor? Hazırlanın, çünkü zeka ve stratejinin gücünü keşfetmek üzeresiniz. Sun Tzu, M.Ö. 5. yüzyılda yaşamış bir Çinli general ve filozoftur. Asıl ünü Savaş Sanatı adlı eserinden gelir. Bu kitap sadece askerler için değil, liderler, stratejistler ve iş insanları için de bir rehber niteliğindedir. O dönemde Çin sürekli çatışmaların yaşandığı bir coğrafyaydı. Bir eyalet diğerini ele geçirmeye çalışıyor, liderler güç ve iktidar için mücadele ediyordu. İşte bu ortamda Sun Tzu, savaşın yalnızca güçle kazanılmayacağını fark etti. Planlama, hazırlık, bilgi ve strateji her şeyden önce geliyordu. Sun Tzu'nun öğretisi basitti. Savaş, düşünmeden, hazırlık yapmadan kazanılamaz. Düşmanı tanımak kadar kendini de tanımak kritik önemdedir. Bu yaklaşım onun eserini yüzyıllar boyunca tartışılmaz kıldı. Sun Tzu'nun temel felsefesi, zafere giden yolun akıl ve strateji ile döşendiğini söyler. Ona göre savaş bir satranç oyunudur. Doğru hamleleri yapmak, önceden düşünmek ve düşmanın zaaflarını keşfetmek zaferin anahtarıdır.
责任长梦在人生，
En iyi savaş, düşmanı savaşmadan yenmektir, der Sun Tzu. Bu, yalnızca düşmanı fiziksel olarak alt etmek anlamına gelmez. Psikolojik üstünlük, stratejik hazırlık ve planlamayla da kazanılabilir. Bir örnek verelim. Eğer bir general düşmanının nereden geleceğini bilir ve kendi savunmasını ona göre ayarlarsa, çatışmadan önce kazanmış demektir. Bu modern iş dünyasında rekabeti analiz etmek, rakibin hamlelerini öngörmekle eşdeğerdir. Sun Tzu, güç kullanmayı son çare olarak görür. Onun için akıl her zaman kılıçtan üstün olmalıdır. Sun Tzu'nun savaş sanatında geçen en önemli dersleri şöyle özetleyebiliriz. 1. Düşmanı ve kendini tanı. Kendini ve düşmanını bilirsen, yüz savaşında tehlikeye girmeden kazanırsın. Bu, her türlü rekabette temel prensiptir. İş dünyasında rakibin stratejilerini bilmek sizi her zaman bir adım öne çıkarır. İkinci, hazırlıksız savaş intihar demektir. Hazırlık olmadan başlayan savaş kaybedilmeye mahkumdur. Sun Tzu askerlerini eğitir, savunma noktalarını hazırlar ve her senaryoya göre plan yapardı. Biz de hayatımızda riskleri öngörmeli ve adımlarımızı hesaplamalıyız. Üçüncü, doğru zaman ve doğru yer. Savaş yalnızca en uygun zaman ve en uygun yerde kazanılır. Strateji aceleye gelmez. Bir adımı düşünmeden atmak kaybetmenin garantisidir. Dördüncü, psikolojik üstünlük. Sun Tzu, düşmanı yanıltmanın önemini vurgular. Gösteriş, yanıltıcı hamleler ve bilgi yönetimi zaferin anahtarıdır. Modern hayatta bu, pazarlama, müzakere ve liderlik becerileriyle paralellik gösterir. Düşünsenize, binlerce yıl önce bir general sadece zeka ve hazırlıkla tüm düşmanlarını alt ediyordu. Bu, insan zekasının gücünü ve stratejinin önemini kanıtlıyor.
Peki Sun Tzu'nun öğretileri günümüzde nasıl uygulanabilir? İş dünyasında rekabet. Rakibinizi analiz edin, hamlelerini öngörün, strateji geliştirin. Doğru planlamayla piyasada üstünlük sağlayabilirsiniz. Kariyer ve kişisel hedefler. Kendinizi tanıyın, güçlü ve zayıf yönlerinizi bilin. Plan yapmadan adım atmak, kaybetmenize yol açar. Hayatın günlük savaşları. Zorluklarla karşılaştığınızda acele etmeden mantık ve stratejiyle çözüm üretmek başarıyı getirir. Özetle Sun Tzu'nun öğretileri yalnızca savaş için değil, yaşamın her alanında geçerlidir. Strateji, sabır ve zeka her zaman öne çıkar. Binlerce yıl önce yazılmış bir kitap bugün hala yol gösteriyor. Sun Tzu bize güçten çok zekayı ve planlamayı öğretir. Unutmayın, gerçek zafer kılıçla değil, akılla kazanılır. Stratejinizi geliştirin, düşmanınızı ve kendinizi iyi tanıyın ve hayatınızda doğru zamanı bekleyin. Sun Tzu'nun Savaş Sanatı sadece eski bir savaş kitabı değil, modern dünyanın strateji rehberi.